Merhabalar yükselen koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayat yolunda yürürken, daha doğrusu insanların sizleri tanımlarken ya da otomatik olarak hayatınızda gerçekleştirdiğiniz hareket tanımlamaları hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi yükselen koçların en belirgin özelliği fevri hareketleridir. Fevri davranmak, fevri davranırken düşünmeden hareket etmek, hatta bu düşünmeden hareket etmekten kaynaklı daha sonra da zarara uğrama ihtimallerinin arttığı bir serüvenden bahsediyoruz. Bu saman alevi gibi yükselmeler ve belki de devamlılık getirmeyen süreçlerin de biraz tetiklenmesine neden olabilir. Sizin tanımlamalarınız daha çok aklına geleni yapan, aklına eseni yapan kişiler olarak da hayatınızda rol alıyor olabilir. Aynı şekilde hayat aksiyonlarını gerçekleştirirken sinirinizin de gene saman alevi olduğu gibi olduğunu düşünmekteyim. Ani verilen kararlardan dolayı hem fırsatları kaçırma konusunda en az zarara uğrayan burç olarak da söylenebilir ya da aşırı fevri davranmaktan da belki de ayrıntıları kaçırmakla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Biraz sağlıklı bencil olarak da adlandırabiliriz sizi. Yani ilk önce ben diyen, sonra sen diyen bir tavrınız olabilir ilişkilerde. Hatta ikili ilişkilerde bu tavrınızı gösterirken bu durum biraz flörtözlüğe, belki biraz çapkınlığa ve farkında olmadan etrafınızdaki insanların ne istediklerine odaklanmamaktan kaynaklı zarara bile sizleri uğratabilir. Buradaki en baştaki problem aslında bir olayı başlatmakla ilgili durumda sıkıntı yok ama bir olayın devamlılığını getirmekle ilgili ciddi problemler yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi her burcun hem sentez yanı hem de gölge yanı olduğunu düşünürsek aslında bir olayı başlatmak, adım atmak, enerjisel hareketin çok fazla olduğu, çok fazla hareket etmek ve başı çekmekle ilgili enerjinin sizde çok var olduğu sentez yanlarınız olurken gölge yanlarınızda da aslında bencillik, karşı tarafı düşünmeden hareket etmek, empati kuramamak, belki saman alevi gibi yükselen bir sinir, agresyon hareketleri gerçekleştirmek sizin en baş ve belirgin özelliklerinizden birkaçı olacaktır. Hayatta kalma dürtünüzü saldırma veya aşırı tepki vererek göstermenizin yanında aslında bu hayat yolunu yürürken 1-7 aksının tetiklendiğini düşünerek, yani 7. evinize doğru hareket ettiğinizde hayatınızda biraz denge oluşturma ve var olan böyle blokajları ya da sorunları dengelemek konusunda başarılı olabileceğinizi söyleyebiliriz. Şimdi bir koçun 7. evde özellikle 35 skalasından sonra yaşayacağı bir denge öğrenme sorunu olabilir. Yani ikili ilişkilerde önce sen sonra ben demeyi, estetiği ve demokrasiyi, hatta diplomasiyi hayatınıza katmanız gereken senaryolar çokça yaşayabilirsiniz. Ve aksi gibi hayat yolunda bu saldırganlığınızı ya da bu agresyonu ya da bu hareketliliği sizi teşvik edici birçok senaryoyla yüzleşmiş olabilirsiniz.
Biraz sakinleşmeli, diplomasiyi öğrenmeli, estetiği ve sanatı biraz daha hayatınıza kattığınızda bu saman alevi gibi olan, var olan davranış kalıplarından biraz sıyrıldığınızı ve hayatınızın daha dengeli yaşadığınızı hissetmeye başlayacaksınız. Bu tavır içerisindeki en büyük handikap ise geçmişten ders alamamak ve geçmişteki hataların tekrar tekrar yapılmasından kaynaklı aynı çukura, aynı hataya düşmekten kaynaklı enerji düşüklükleri olacaktır. Yani bir olaya başlarken enerjiniz çok yüksek devam ederken birdenbire aynı hatayı, aynı durumu dejavu şeklinde yaşadığınızı keşfedebilirsiniz. Bu noktada aslında işte bu terazinin kararsızlığını da biraz hayatınıza katmanız gerekiyor. Çünkü terazide var olan bu denge arayışı, aslında mükemmeli yapma ve en iyiyi ortaya çıkarma amacı aslında bu beraberinde kararsızlığı da getiriyor. Belki o terazinin kararsızlığını hayatınıza kattığınızda en iyi seçeneğim hangisi olduğunu düşünmeye başladığınızda hata yapma lüksünüzü de biraz azaltmış olacaksınız diye düşünüyorum. Bununla birlikte yükselen koç olarak bir hayatınızda devam ederken 7. eve yani terazi burcundaki dengeye ulaşmaya çalıştığınızda da hayatınızdaki birçok blokajdan olabildiğince rahatladığınızı ve o saldırgan tavrınızın, fevri halinizin olabildiğince durduğunu hissedeceksiniz. Bu tabii ki aşırı kaçırıldığında, yani yükselen koç olduğunuzda double bir şekilde hissediyorsanız teraziye gitmeyi bir hayatınıza misyon edinmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Evet yükselen koçlar, ben sizi çok seviyorum. Evrenin en hareketli ve en kabına sığmayan burçlarından bir tanesi olarak bu hayatta dengeyi tutturabilmek için özellikle 35 yaştan sonra bir terazi gibi yaşamayı, terazi gibi mantaliteleri hayatınıza katmayı gerçekten öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da yükselen koç olarak dengede kalabilmek için yükselen terazi videosunu da tekrar dinlemenizi ısrarla tavsiye ederim. Bu videonun size ışık olmasını, yolunuzu aydınlatmasını kalpten diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.